Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle Golf 4 ve Golf 5'i karşılaştıracağız böyle kısaca. Küçük bir video çekeyim dedim. O da şöyle oldu. Şimdi kardeşim Ferhat'ın Golf 4'ü var, gri. Aynı renk bir tane Golf 5 hemen arkasına durmuş. Şöyle evde otururken size bir video çekeyim dedim. Hemen aklıma geldi. Bakalım Golf 4 ile Golf 5'i nasıl karşılaştıracağız? Neleri var, neleri yok. Zaten buradan arabaların ikisi önünde görünüyor. Bakalım nasıl karşılaştıracağız. Arkadaşlar öndeki Golf 4 kardeşim Ferhat'ın arabası. Arkadaki Golf 5 de komşunun arabası galiba. Şimdi şöyle baktığımızda Golf 4 biraz daha böyle köşeli yapılara sahip. Golf 5 ise biraz daha böyle ön farlara bakarsanız, arka farlara bakarsanız biraz daha yuvarlak hatlara sahip. Zaten pencerelerin böyle biraz daha geriden göstereyim şöyle. Hatlar da yine Golf 5'te daha yuvarlak. Golf 4'te ise biraz daha köşeli. Golf 4 98 yılında çıkmaya başladı. 2004'e kadar devam eden bir Golf serisi çok da sevildi. Golf 3'ten sonra özellikle bayağı bir devrim niteliğinde bir araç oldu. Bu da Golf 4'ün Pacific modeli. Burada Pacific modelinin Comfort Line'lardan veyahut da diğer Trendline'lardan farklı olarak çelik jantlarının daha büyük olduğunu görüyorsunuz. Daha böyle direksiyon da farklı. Onun direksiyon yapısında da çok önemli farklılıklar var. Golf 5'lerde ise biraz daha yuvarlak hatlar olduğunu söyledik. Dikkat ederseniz motor kaputunun üzerinde biraz daha böyle yuvarlak hatlar oluşmuş. Özellikle farların üzerinde. Ondan sonra çelik jantlarında yine farklılıklar var. Şu anda Golf 4'ün çelik jantları Golf 5'ten daha büyük. Daha büyük ölçüde 17 inç. Golf 5'in çelik jantları ise 16 inç olması lazım. Şöyle göstereyim. En büyük yenilik mesela Golf 5'lerle birlikte sinyal lambalarında farklılıklar oldu. Aynalarda LED sinyaller geldi. Yine iç kısımda biraz daha yuvarlak hatlar ön plana çıktı. Yine motor aynı motor aslında. Çok fazla motorda bir değişiklik yok. 102 beygirlik motor ikisinde de kullanılıyor aşağı yukarı. İşte Golf 5'lerde 105 beygire doğru yükselen bir grafiği var ama sonuç olarak motorda çok farklılık yok yani aynı motor. İç ön göğüsünde çok farklılık var. İkisinde de Golf 4 ile Golf 5 arasında. Golf 5'lerde biraz daha modern tasarım ön plana çıkıyor. 2005 yılında çıkmaya başlayan bu Golf 5'ler yaklaşık işte 2009'lara kadar, 2008'lere kadar çıkmaya başladı. Daha sonra yerini Golf 6'ya bıraktı. Golf 5'ler aslında yani Golf serilerine baktığımızda en az tutulanı diye düşünülür hep. Yani Golf serisine baktığımızda Golf 4'ler çok tutulmuştu. Zaten efsane olarak anılıyor onlar. Ama Golf 5'ler Golf 4'ten sonra yani o kadar çok efsaneleşmedi ama ben de yaklaşık 2 yıl falan Golf 5 kullandım. Bence gayet güzel arabalar. Şöyle baktığınızda ben de bayağı bir şey yapmıştım arabama. Comfort Line'dı tabii benimki. Bu da Comfort Line'a benziyor ama GT Line panjur takılmış. GT Line yine tamponlar değiştirilmiş GT Line olarak. Bence güzel olmuş yani. Hem bu Hem de şu ikisi de güzel iki Golf modeli. Ben Golf 5 alırken aldığım adam demişti ki işte Golf 4'ler Golf 5'lerden daha konforludur. Golf 5'ler de Golf 6'lardan daha konforludur. Gittikçe konforu azaltıyorlar diye söylemişti. Gerçekten de konfor açısından baktığımızda açıkçası ben Golf 5'ten de herhangi bir şikayetim yoktu. Gerçekten konforlu arabaydı. Yani sonuçta Almanlar öncelikle konfora önem veriyorlar. Tabii Golf 4'lerde biraz daha teknolojik olarak yani 98 yılının teknolojisiyle başlıyor durum. Ama diğerinde 2005 yılının, 2004 yılından itibaren 2004-2005'lerin teknolojisi var. Daha teknolojik Golf 5'ler. Tabii hava yastığı sayısı da yine ona göre değişiyor. İşte şasisindeki sağlamlık da ona göre değişiyor. Yani gittikçe sağlamlaşan bir model Golf 5 diyebiliriz. İkisi de yol tutuşunun güzelliğiyle bilinen arabalar. Golf 4'lerde normalde işte 16 inç jant olur. 195 ölçülerde. Ama bunda 205 ölçülerinde Pacific Line olduğu için biraz daha böyle 17 inç jantlar mevcut. Bu jantlarda da yine 205 55 16 jant lastik ebatları kullanılıyor. Burada yine Golf 5'te de yine aynı ölçüde lastik jant ebatları kullanıyor. O yüzden iki arabada gayet iyi yol tutuşuna sahip. Benim Pacific Line'larda yani şu Golf 4'lerin Pacific'inde sevdiğim bir olay var. Gerçekten koltukları çok rahat. Böyle etrafından sarıyor sizi. Koltuk ebatları böyle yanlardan yanal desteklerinin de çok iyi olmasından dolayı gerçekten güzel. Mesela Golf 5'te o kadar koltukların sardığını açıkçası hatırlamıyorum. Yani Golf 5 o kadar fazla sizi sarmaz ama Golf 4'ün özellikle Pacific Line, hani Comfort Line'da da aynı o sarmayı bulamazsınız. Ama Pacific Line'larında biraz daha böyle güzel koltuklar olduğunu söyleyebiliriz. İkisinde direksiyon hissiyatı güzel. Manuel vitesde ikisi de vites geçiş oranları olarak güzel arabalar. İkisi de yani konfor odaklı C segment arabalar. Özellikle yıllarına baktığımızda yani o yılların gerçekten kaliteli halk arabaları, zaten Volkswagen'de halk arabası demek ya. İkisi de halk arabası olarak bence gerekli kaliteyi sunuyor bizim halkımıza. Yani şu anda da halen piyasası var. Halen üretim devam ediyor. Golf 8'ler çıktı artık. Golf 8'ler de ülkemizde de geliyor yavaş yavaş ve yani oldukça iyi satış rakamlarına da ulaşacağını ben düşünüyorum. Bizim arabamız 2003 model. Öndeki arkadakinin modelini tam bilmiyorum. Ama işte o yıllardan itibaren yani Golf 4 ile beraber Golf oldu aslında Golf. Golf 4'ten sonra Golf 5, 6, 7, 8 böyle gidiyor. Herhalde biz yaklaşık hani ömrümüzde vefa ederse Golf 10'u 15 falan görürüz gibi. Bu video da böyleydi arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Böyle hazır pencereden görmüşken kısa bir karşılaştırma yapalım dedim. Başka videoda başka bir karşılaştırmada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose.